Kompozit lamine ile porselen laminenin farkı nedir? Porselen laminede yaptığımız işlem kısaca şu. Önce dişin üzerinden porselen laminenin geleceği kalınlık kadar bir aşındırma yapıyoruz. Porselen laminede bahsettiğim gibi bir aşındırma prosedürünün üzerine yapılan bir kaplama da lamine işlemi varken kompozit laminede herhangi bir aşındırma yapılmadan direkt lamine uygulamamız gerçekleşiyor. Bu aşındırmayla sınırlarımızı belirliyoruz. Laboratuvar aşamasında üretilen porselenleri alıyoruz ve dişin üzerine, o oluşturduğumuz oluğun üzerine yerleştiriyoruz. Yaptığımız işlem bu. Kompozit laminede ise herhangi bir laboratuvar işlemi yok. Ne yapıyoruz? Tabii ki yine dijital ortamda bir planlamamızı yapıyoruz. Yaptığımız planlamaya göre bu planlama diş genişletme ne kadar genişleyecek, ne kadar uzayacak vesaire. Bu planlamaya göre de birebir tek bir seansta diş üzerinde tek tek işleyerek kompozit dediğimiz materyali dişe uyguluyoruz ve aynı seansta bitim sonucunu alıyoruz.